Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere zeybek dansı hakkında bilinmesi gereken temel bilgilerden, tüm Türkiye'de en çok bilinen, en çok oynanan Harmandalı Zeybeğini en kolay, en basit bir şekilde nasıl öğreneceksiniz bunları aktarmaya çalışacağız. Nasıl bir kompozisyonu yazarken giriş, gelişme, sonuç olarak ilerliyorsak, Harmandalı Zeybeği'nde de aynı şekilde üçleme, figürün adını aldığı hareket ve bitiriş olarak ilerleyeceğiz. Bu formülle çok hızlı şekilde öğreneceksiniz. Zeybek'te bilinmesi gereken temel bilgilerle başlıyorum. İlk olarak duruş. Zeybek'te anatomiye aykırı hiçbir şey yapılmaz. Vücut yapısına uygundur her şey. Ayaklarımız bakın normalde duruşumuz budur. Yani kimse hazır oldu beklemez. Yani normal duran bir insan bu şekilde ayakları omuz genişliğinde açıktır. Elleri de yanlardadır. Ama zeybek oynuyorum diye belki kollarınızı böyle açarak daha heybetli görünmek istersiniz. Oynamanın verdiği gururla zaten göğüs dışarıda ve dik duruyoruz. Bakışlarımız da ileride. Yukarıya çenemizi kaldırma yapmayacağız. Düz bakıyoruz arkadaşlar. Zeybekte bilinmesi gereken ikinci şey ise yürüyüş. Zeybek oyunları genelde sol ayakla başlar. Zeybek duruşu dediğim gibi ayaklar omuz genişliğinde açık. Ellerim yanlarda rahat bir pozisyonda. Sol ayağımla başlayacağım. Fakat iki ayağımda da yük var arkadaşlar. İki ayağımda da yük var. İster istemez bunu sol ayağımı kullanmak için ağırlığımı sağ ayağıma vereceğim. Orada bir yaslanma bakın. Sol ayağı atmak için bir hamle. Sol ayağımızı uzatıyoruz. Sol ayağımızı uzattıktan sonra önce yere topuğumuz değiyor bakın ve denge. Zeybek'te denge önemli. Dengede duruyorum. Kendimi bir anda bırakmıyorum. Sol ayağımın topuğunu bastım ve bir adım öne attım. Arkadaki ayak bakın ne oldu? Parmak ucuna düştü. Sol ayağımı bastım. Ağırlığımı öndeki ayağıma verdim. Arkadaki ayağım parmak ucu oldu. Adım atmak için hazır. Bakın normal yürüyorum ve uzattım. Önce ne? Topuk yere basıyor. Topuğumu bastım, uzattım. Bastım, uzattım. Sanki bacağımın arasından giden düz bir çizgi var. Ve o çizginin üzerine basıyorum arkadaşlar. O çizginin üzerinde yürüyorum.
Harmandalı zeybeğinin ölçüsü dokuz dörtlüktür. Şu şekilde sayılır. bir ve iki ve üç ve dört ve beş ve altı ve yedi ve sekiz ve dokuz ve. Sayıyla yürüyeceğim. Başlıyorum. üç, dört, bir ve iki ve üç ve dört ve beş ve altı ve yedi ve sekiz ve dokuz ve. Zeybek'te kol tutuşundan bahsetmek istiyorum. Zeybek'te kollarımızı kaldırdığımız zaman dirseklerden bükük, yanlarda karşıya baktığım zaman görüş alanında ellerim. Çok böyle geride değil, çok yukarıda değil. Mesela böyle elimizi alnımıza kapattığımız zaman yanlara açtığımızda bu şekilde parmaklarımı şıklatma pozisyonunda kollarımızı da öğrendikten sonra Harmandalı zeybeği içerisinde ve diğer zeybeklerde çok kullanılan bir hareketten bahsetmek istiyorum. Bas çek salla. Eğer zeybekte hiçbir hareket bilmeseniz bile bu hareketi yaparak müziğe uyum sağlayabilirsiniz. Ellerimi arkaya bağladım. Sol ayağımı bakın uzattım. Sol ayağımı bastım ve sağ ayağımı diz kapağımın yanına çektim. Yanından indirdim ayağımı. Yere değer değmez geçti bakın. Ayağımı çok fazla kaldırmıyorum yukarıya. Daha sonra sağ ayağımı bastım. Sol ayağımı diz kapağımın yanına çektim. Yanından bakın yay hareketi yapar gibi uzattım. Çok kaldırmadan bastım ve sağ ayağımı çektim. Bakın yandan baktığınız zaman, yandan baktığınız zaman sol ayağınızı uzattınız. Bastık. Bakın direkt geliyor. Direkt. Yanından indirdim. Yere değer değmez uzattım. Sağ ayağımı bastım. Sol ayağımı çektim. Salladım. Sol ayağımı bastım. Sağ ayağımı çektim. Bu müziğin ritmine göre akıcılık gösterecek. Yani burada tayra salla bas çek salla bas çek salla. Bakın akıcı. Geliyor ve gidiyor. Durmak yok, durağanlık yok. Buradan ray da ray ram da ra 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 la ra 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 Ray ram gibi. Şimdi kol kaldırmayı ve bu hareketi öğrendikten sonra eğer bana bu kadar yeter diyorsanız tay da ram bam da ra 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 la ra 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 ram şeklinde müziğe uyum sağlayarak dans edebilirsiniz. Şu ana kadar duruşumuzu öğrendik, yürüyüşümüzü öğrendik, kol tutuşumuzu öğrendik ve bas çek salla hareketini öğrendik. Şimdi bunları birleştirerek giriş, gelişme, sonuç formülüne dayanarak Harmandalı'nın birinci figürü olan kollu figürü, düz figürü size aktarmaya çalışacağım. Öncesinde oyuna nasıl gireceğiz? Harmandalı zeybeğine nasıl giriş yapacağız? Onu anlatıyorum. Üçlemeden başlıyoruz. İlk olarak ayakları anlatıyorum. Ellerimi arkaya bağladım. Sol ayağımı uzattım. Öne bastım. Sağ ayağımı yanına sürdüm. Sağ ayağımı geriye bastım. Burundan tabana yaydım. Sol ayak parmak ucuna. Bu sefer sol ayağı uzatarak arkadaşlar bas çek yaptım. Bakın öğrendiklerimi birleştiriyorum. Bas çek yaptım. Şimdi bunu sayıya döküyorum. bir ve iki ve uzat, üç ve dört ve bakın ne yaptım? Sayılarda ayaklarımı yere bastım. V'lerde ayak salladım. Üçlememizin kolları nasıl olmalı? Biliyorsunuz ki kollarımın duruşu bu şekildeydi. İlk olarak bakın bu kolumu indirdim. Videoyu geriye sardığımı düşünüyorum. Bu kolumu buradan katladım ve buradan bıraktım. bir ve iki ve üç ve bakın üçlemeyle birlikte kollarımı kaldırıyorum. Ne yaptım? Sanki buradan fermuarınızı çeker gibi düşünebilirsiniz. Biraz hayal gücü. bir ve bakın eller serbest. Aslında bu kolumun açılmış halinin katlanmışı. iki ve de kolumu açtım. üç ve de sol kolumu kaldırdım. Peki ayakla kol nasıl olması gerekiyor? Buradayım. sekiz ve dokuz ve bir ve bakın ayağımı sürürken kolumu da buradan çektim. Geriye iki ve Üçte ayağımı uzattım. Üç ve bir figürden bir figüre geçme detayı gerçekten önemli. Bir figür bitti. sekiz ve dokuz ve bir ve diye tekrardan diğer figüre geçerken oradaki müzik geçişini anlamamız gerekiyor. Toparlamak gerekirse Zeybek'te ilk olarak duruşumuzu öğrendik. Ayaklarımız omuz genişliğinde açık, kollarım yanlarda rahat. İkinci detay yürüyüşümüzdü. Müziğin ritmine göre yürümek. Ellerim açık, sol ayakla başlıyordum yürümeye. bir ve iki ve şeklinde dümdüz yürüyorum. Ayağımın arasında bir çizgi var ve o çizgi üzerinde yürüyorum. bir ve iki ve kollarım rahat. Ters bir şekilde hareket ediyorlar. Sol kol, sağ kol, sağ kola, sol kol, sağ ayağı, sol kol şeklinde. Daha sonra kol tutuşumuzu dedik. Olması gereken ellerim yanlarda, parmaklarım şıklatma pozisyonunda, dirseklerden bükük tutuyorum, düz tutmuyorum. Elimi alnımı kapattığımı farz edersem böyle yanlara açtığımda şu çok yukarıya çok aşağıya gitmiyorum. Sonrasında bas çek salla hareketinden bahsettim. Hiçbir şey bilmeseniz bile bu hareketi yaparak harmandalı müziğine ya da zeybek müziklerine eşlik edebileceğinizden bahsetmiştik. Ve üçleme. Üçleme. Üçleme ile kol ve ayaklarımızın nasıl yapılması gerektiğini tekrardan anlatıyorum. Sol ayağımı uzattım. Sağ ayağımı basıp yanına çekerken sağ kolum da buradan omzuma geliyor. Sağ ayağımı geriye basarken sağ kolum da yana açılıyor. Sol ayağımı uzatıyorum. Sağ ayağımı basarken bas çek, salla yapıyorum. Şimdi bu üçlemeyi size müzikle anlatacağım. bir ve iki ve üç ve evet, birlikte sayıyorum. bir ve iki ve üç ve dört ve beş ve altı ve yedi ve sekiz ve dokuz Ve bir ve iki ve üç ve harmandalı'nın düz figürünü, yani kollu figürünü tam olarak oynuyorum. İlk önce ne dedik? Giriş, gelişme, sonuç. Üçlemeyle başlıyorum. Giriş. sekiz ve dokuz ve başladım. bir ve iki ve üç ve dört ve beş ve altı ve yedi ve sekiz ve dokuz ve yedi V'den sonra sekizde ayağımı yedi V'de salladım. Bakın sallamayı tamamladım. sekizde ayağımı omuz genişliğinde açıp dokuz V'de de kollarımı indirdim. Bu en basit kol indirme şekli arkadaşlar. En basit kol indirme şekli. yedi ve sekiz ve dokuz ve bir. Tekrardan oyuna başlamam gerekiyor. Her girişte üçleme yapacağım. İlk olarak arkadaşlar oynamak için alana çıktınız. Alanda yürüyoruz. Müzik başladı. bir ve iki ve üç ve dört ve beş ve altı ve yedi ve sekiz ve dokuz ve yürüyüşümüzü tamamladık. Müziğin ritmine göre sayılarda ayak bastım sol ayağımı, V'lerde sağ ayağımı bastım gezinleme kısmında. Müziği anladık. Müziğin hızını, metronomunu anladık. Ortamın havasını aldık. Oynamak için artık hazırız. Başladık. sekiz ve dokuz ve bir ve iki ve üç ve dört ve beş ve altı ve yedi ve sekiz ve dokuz ve.
Harmandalı'nın oyun bitirişlerinden bahsetmek istiyorum. Size demin en basit olanını gösterdim. yedi ve sekiz ve dokuz V'de kollarımı indirdim ve tekrardan bir V'de oyuna başladım. Şimdi ikinci ayakta bitirme figürünü gösteriyorum. O da kol sallama figürü arkadaşlar. Buradan bakın kollarınızı bırakıyorsunuz. İlk önce sağ kolunuz öne gelecek. Sağ kolunuz öne geldi. Sol kolunuz arkaya gitti. Nereye? Göbeğimin hizasına, sol kolum arkaya. Vücutta bir temas yok bakın. Yukarıdan bir anda kollarımı saldığımı düşünüyorum. Hop. Açıldı. Açıldı. Yukarıdan sekiz ve dokuz ve. Biliyorsunuz ki bir şeyi saldığınız zaman o tekrardan enerjisiyle geriye de gelir. Bu belli bir süre devam eder, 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 eder ve durur. Bunu da o şekilde düşünebilirsiniz arkadaşlar. sekiz, enerjisiyle geri açıldı, dokuz ve. Buna da kol sallayarak bitiriş diyoruz. sekiz ve dokuz ve. Peki bunu baştan yaptığımızda nasıl olacak arkadaşlar? Ondan bahsediyorum. bir ve iki ve üç ve yürüdüm. dört ve beş ve altı ve yedi ve bakın figürü tamamladım. sekizde ayağımı basar basmaz kolumu sallıyorum. sekiz ve dokuz ve. Evet. Burada ayağımı basar basmaz salladım. sekiz ve dokuz ve. Burada bir detaya dikkat çekmek istiyorum. Bakın ayağımı salladıktan sonra yanına alacaksınız ve omuz genişliğinde. Yani ayağımızı buradan sallamadan direkt buraya basmıyorum. Bakın ayağımızı salladık, ondan sonra bitirdik. Figürü tamamladım. yedi ve sekiz ve dokuz ve altı ve yedi ve sekiz ve dokuz ve bir ve iki ve üç ve dört ve beş ve altı ve yedi ve sekiz ve dokuz ve bir ve iki ve üç.
Doğru yerde kol kaldırmanız, doğru yerde bitirmeniz önemli. Sizlere zeybek oyununun daire formatında icra edildiğinden bahsetmiştim. Ben şu an size oyunu düz olarak öğretiyorum. Sürekli olarak dairenin merkezi solunda kalmaktadır. Şimdi size aslında olması gereken harmandalı bitirişinden bahsediyorum. Giriş kısmıyla başladım. Üçleme. bir ve iki ve üç ve yürüdüm. dört ve yürüdüm. beş ve altı. Buraya dikkat ediyorum. altı ve yedi. Sağ ayağımın üzerinde sekip sol ayağımı basıyorum. Sekbas. Sol ayağım hafif kırk beş derecede duruyor. Çünkü dönüşümü kolaylaştıracağım. Sol ayağımla sekerek sağ ayağımı yana açtım. Ve yedi V oldu. sekizde ayağımı yere koyuyorum. Sağ ayağımın içini yere koyup sağ dizimi vuruyorum. sekiz. Bakın ne oldu? Diğer bitirişin yerdeki versiyonunu yaptım. sekiz. V'de açarken kol dokuz ve sekiz. Burada kalkarken arkadaşlar sağ ayağınızı sol ayağınızın yanına çekeceksiniz. sekiz ve dokuz. Burada topluyorsunuz. Sağ ayak omuz genişliğine gelene kadar yerden toplanıyor. Hızlı olarak yaptığımda altı ve yedi ve sekiz ve dokuz ve. Bu üç bitirişten kendinize en uygun gördüğünüz bitirişi yapabilirsiniz. sekiz ve dokuz ve bir ve iki ve üç ve dört ve beş ve altı ve yedi ve sekiz ve dokuz ve bir ve iki ve üç ve dört ve beş ve altı ve yedi ve sekiz ve dokuz ve bir ve iki ve üç ve dört ve beş ve altı ve yedi ve sekiz ve dokuz ve bir ve iki ve üç ve dört Beş ve altı ve yedi ve sekiz ve dokuz ve sekiz ve dokuz ve bir ve iki ve üç ve dört ve beş ve altı ve yedi ve sekiz ve dokuz ve bir ve iki ve üç ve bir ve iki ve üç ve dört ve beş ve altı ve yedi ve sekiz ve dokuz ve bir ve iki ve üç ve sekiz ve dokuz ve bir ve iki ve üç ve dört ve beş ve altı ve yedi ve sekiz ve dokuz ve bir ve iki ve üç ve. Gördüğünüz gibi üç bitirişi de size müzikli olarak yaptım. Sıra geldi eşme ve ters eşme figürüne. Eşme ve ters eşme bitiş ve başlangıç olarak birbirine bağlı iki figürdür. Giriş olarak üçlememizi yapacağız. Figürün adını aldığı eşme hareketini yapacağız ve bitirişine geçeceğiz. Burada üçlemeden sonra kullanacağımız eşme hareketi hakkında detaylı bilgi vermek istiyorum. üç V'yi yaptıktan sonra biliyorsunuz ki sağ ayağımız boşta kalıyor. Burada dörtte normalde ayağımı yere basmam gerekiyor biliyorsunuz. Fakat şu an eşmeyi yaptığımız için ayağımın ucunu yere süpürterek, yere süpürterek ve yukarıya çekerek eşiyorum. Eşme bakın. Buradan eştim. Diğer ayağımla herhangi bir temas yapmıyorum. Ayak bileğim serbest. Ayağımı yukarıya doğru çekiyorum. Bakın tekrar gösteriyorum. Eş. Bu dört oluyor arkadaşlar. V'de tekrardan ayağınızı uzatıyorsunuz. V. Uzattınız. Ne yapıyorum? beş. Gene ayağımın ucunu yere sürterek beş. Diz kapağımın yanına çekiyorum. Bas çekteki gibi. V'de uzat. altı. Gene çapraz değiştim. Aynısı. V'de uzat. yedi. V'de uzat. sekizde ayağınızı bir adım öne basıp ayağınızı öne basıp Parmak uçlarınızda, yani pençelerinizde yavaş yavaş dönerek arka kırk beş dereceye doğru sağ ayağınızın üzerine oturuyorsunuz arkadaşlar. Sağ ayağınızın üzerine oturuyorsunuz. Eşmenin bitirişi bu şekilde. Şimdi kollarla birlikte nasıl olacak onu anlatıyorum. Üçlememi yapıyorum önce. bir ve iki ve üç ve de uzattım. İşte giriş bölümü yaptım. Gelişmeye geçiyorum. Eşme. Figürün adını aldı hareket. dört ve beş ve altı ve yedi ve salladım. sekizde ayağımı bastım ve artık yavaş yavaş çöküyorum ve kollarımı da yavaş yavaş indiriyorum. sekiz ve dokuz ve evet, burada ellerimi şu şekilde dizlerime ters şekilde çeviriyorum. İsterseniz siz böyle yapabilirsiniz. sekiz ve dokuz ve bir ve iki ve üç ve dört ve beş ve altı ve yedi ve sekiz ve dokuz ve sekiz ve dokuz ve bir ve iki ve üç ve dört ve beş ve altı ve yedi ve sekiz ve dokuz ve ters eşme, adı da üzerinde olduğu gibi sağ ayakla eşmiştim demin. Şu anda sol ayakla eşme yapacağım. Sağ ayağımı burada bir S veriyorum. Bakın S veriyorum şu şekilde. Bir. Ya da bunu şu şekilde dönüp diz vurarak da yapabilirsiniz. Bir ve iki ve üç. Bakın zamanı yayıyorum. Bir ve iki ve üç. Gerçekten çok önemli. Buradan yaptım. Bir ve iki ve üç. V'de ayağınızı uzatıyorsunuz. üç. V'de sol ayak uzadı. dörtte ayağımızı çapraz eşiyorum. dört. Burayı artık daha rahat biliyorsunuz. Daha iyi anlıyorsunuzdur. Ve beş ve altı ve burada bas çek yapıp yedi ve salladım. sekiz ve dokuz ve ters eşmede üç eşme yapıyorum arkadaşlar. Bakın ne yaptım? bir uzattım. iki uzattım. üç uzattım. Bas çek, salla, yanına koy. Buradaki amacımız sağ ayakla bitirip oyuna tekrardan sol ayakla başlamak. Eşlikten sonra sek bas, aç, bitir. Eşmede dört eşme, ters eşmede üç eşme yapıyorum. İki figürü birleştirerek anlatıyorum. bir ve iki ve bas çek. üç ve dört ve beş ve altı ve yedi ve öne bas. sekiz ve dokuz ve bir ve iki ve üç ve de uzat. dört ve beş ve altı ve bas çek. yedi ve sekiz ve dokuz ve burada bakın sekiz ve dokuz ve isterseniz ayağınızı direkt yana koyun. yedi ve sekiz ve dokuz ve bir diye tekrardan oyuna başlayacaksınız. Gerekli pratikleri yapmanız gerekiyor ve dışarıdan gerçekten bir profesyonel gözün sizin yanlışlarınızı düzeltmesi gerekiyor.